Bir boksör çocuk varmış. Balkan cezaevinde komaya sokmuş.
Haberim oldu. Sorduruyormuşsun.
Evet ama bir şey bulduramadım. Sen biliyor musun o çocuğa ne olduğunu?
Yetimhaneden çıkma değil mi bu boksör Hasan?
Evet.
Söyleyin Balkan'a indirsin boksörü. Davada mezarıyla bir kapanmış olur.
Baba, o boksör çocuğa ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Yoksa benim mi bilmemi istemiyorsun?
Kartal. Boksöre giden yolu bulduk. Birazdan adresini bildirecekler.
Güzel.
Ben hazırım. Gidebiliriz.
Yolda konuşalım abi. Azize'nin hastaneye gitmesi lazım. Eve girsen iyi olur.
Hastane?
Yaman babamı içeride tut.
Ne demek lan evime geliyor? Hangi yüzle? Hasan! Silahımı getir! Hasan!
İskender Bey, siz durun.
Sana mı soracağım lan?
Baba sakin!
Ne sakin oğlum, ne yüzle geliyor lan bu?
Tahrik etmeye çalışıyor seni, anlamıyor musun?
Kartal tamam. Usulünce davranalım. Amcamı da ararız. Cevat'la Osman'a da haber göndeririz. Barbaros Bey'in bu evde hoş karşılanmadığını onlar da öğrenir.
Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi odanıza çıkalım.
Söyleyin güvenliğe, kapıları açsınlar.
Ne istiyorsun?
Babam geldi.
Hı?
İkimizi de sıkıştıracak. O yüzden ne biliyorsan anlat. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben bir şey bilmiyorum.
Babam neden burada kaldığını soracak. Ona da böyle mi cevap vereceksin?
Ne sana ne de babana bir şey söylemek zorunda değilim. Benim gitmem lazım. Babanla falan uğraşamam.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Eve helikopterler iniyor. Sen fellik fellik her yerdesin. Gece odanda da değildin. Nerede uyudun? Ne biliyorsan anlat. Yoksa babamın elinden seni kartal bile kurtaramaz.
Aslında anlatacağım bir şey var.
Söyle.
Kuzey'in rahatsızlığı. Herkesten saklamışsınız. Barbaros Bey duyunca çok şaşırır.
Seni bilmem beni bugünlük kurtarır. O yüzden babanla görüşmeyeyim diye elinden geleni yap. Telefonunu ver.
Ee, hani kalkmıyor mu cenaze? Ben de herkes gelmiştir. Bir ben geç kaldım diye hayıflanıyordum. Baksana bir Adnan gelmiş bir de ben. İskender'in sevenleri bu kadar az mı acaba?
Cenaze olsaydı haberiniz olurdu.
Sizde hiç böyle bir adet yok Kartal. Ben anladım bunu. Bu evde benim torunum fenalaşıyor. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bana haber vermiyor. Ben anlamasam haberim olmayacak. Nerede Kuzey?
Bunaldı biraz, resim atölyesine yolladık.
Var mı başka verilecek hesabımız?
Hakkım olanı soruyorum. Siz de bana cevap vereceksiniz.
Dün bu evde taziye vardı.
Kuzey'i dün gördünüz, iyiydi. Şimdi bu gelişinize bahane edilecek bir durum yoktu.
Ona ben karar veririm. Sizin vazifeniz bana haber vermek.
Tavır koyduğunuz başka bir mesele varsa açık açık konuşalım.
Konuşuruz. Konuşuruz. Siz önce şu cenazenizi kaldırmayı bir becerin de konuşuruz. Yıldız nerede onu göreceğim.
Önce bir soralım, müsait mi diye.
Allah Allah. Babasına da izinle mi görünüyor?
Yengem kendi rızasıyla kalmak istedi. Burası onun evi. Bir soralım bakalım. Misafir istiyor mu, istemiyor mu?
Ben de İskender kapıya çıkmayınca evde yok zannetmiştim ama Hasan burada.
Buyurun.
Anladım.
Alo.
Ayşegül, benim Azize. Ayşegül, mesajını aldım. Ne olursa olsun beni beklesinler. Ben gelmeden bir şey yapmasınlar. Çok önemli.
Şerefsiz namert. Bahane ediyor çocuğun durumunu.
Kartal halleder. Siz canınızı sıkmayın. Hadi oturun lütfen.
Hallettiği yok.
Gel.
Müsait misiniz yengecim? Babanız burada.
Buyurun. Buyurun.
Kalmamı ister misin?
Yok biz yalnız konuşsak daha iyi.
Şu hemşireyi bul. Kartal, onunla konuşmak istiyorum torunumla ilgili. Doktor bile çağırmamışsınız. O bakmış.
İlk müdahaleyi o yaptı. Doktorumuzun bilgisinde.
Sen hala iyileşmedin mi ki bu kız bu evde? Yoksa İskender'e mi bir şey oldu maazallah?
Yaman, Azize'yi çağır gelsin.
Gördüğümüz muameleye bak. Öz kızımızı izinle görüyoruz.
Baba ben kendimde değildim. Sana çok öfkelenmiştim.
Kuzey'e ne oldu?
Sinirleri yıprandı çocuğun. Yani babası öldü, annesi evde değil. Normal değil mi?
Değil. Bizim normal bir hayatımız mı var? İleride ne olacak peki? Nasıl karşılayacak, nasıl katlanacak buna? Kendin gibi zayıf bir çocuk yetiştirdin sen.
Baba ben e- evde değilken olmuş yani. Ge- gece aradı.
Kes!
Baba, özür dilerim.
Senin baban yok artık. Benim de senin gibi bir kızım yok. Öldü. Öldü.
Baba, yalvarırım. Gerçekten ben...
Yok! Yok!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.